Hadi bakalım. Yürü. Önüne bak sen, önüne.
Önüme bakıyorum. Dur.
Tamam. Ağacın kenarından geç.
Ağacın kenarından geç. Bankın kenarından.
Evet.
Gazla.
Gazla. Banka dikkat et, banka çarpma.
Banka çarpmadan.
<laughs> Buradan inebilir misin? Yavaşça in bakalım buradan. Şuradan in bakalım.
Ben buradan yavaşça inemem ben.
Hadi. İnersin babacığım. Yavaş yavaş. Hadi devam et. Devam et oğlum. Devam et. Tam ortalıyoruz. Evet, devam et. Yavaş.
Yavaş. Yavaş.
Tamam, devam et baba. Aferin be, indin Ege. Yavaş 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 babacığım.
Yavaş yavaş yavaş.
Gaz ver. Aferin sana, dur. Süpersin be. Hadi içeriye park edelim, yürü. Şurada bisiklet park etme yerleri var ya, oraya park edelim, oldu mu?
Uy.
Tamam, çok güzel, harikasın. Şimdi sola. Babacığım park edeceğiz ya. Tam çevir.
Her tarafını pisliyor.
Evet, aferin sana. Şöyle. Biraz çok minik gaz. Minik, minik.
Dur.
Tamam. Evet, P'ye bas.
Tamamdır.
Harikasın. Teşekkür ederim Ege.
Bir şey değil baba.
Beni buraya getirdiğin için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çak. Harikasın.
Motor kullan.